Sayılı kararı ile komisyonumuza havale edilmiştir. Komisyonumuz gerekli çalışmaları yaparak
İl Genel Meclisi Şubat ayı toplantıları İl Genel Meclisi Başkanı Yaşar Yüceer başkanlığında devam ediyor. Toplantıların çarşamba günü gerçekleşen oturumunda iki madde görüşülerek karara bağlandı.
tahsilin yapılması komisyonumuzca uygun mütalaa edilmiştir. Meclisimizin takdirlerini arz ederiz.
İl Genel Meclisi Şubat ayı toplantılarının çarşamba günü gerçekleşen oturumunda Mengen ilçesi Küçükkız Köyü Değirmenci Mahallesi'ne içme ve kullanma suyu olarak Çorten menbaının belli bir kısmının tahsisinin yapılmasına dair Çevre ve Sağlık Komisyonu'ndan gelen rapor görüşülerek meclis üyelerinin oy birliğiyle karara bağlandı.
Meclisimizin takdirini arz ederiz. İmar ve Bayındırlık Komisyonu Erdoğan Yetkin, Yaşar Yüceer.
Komisyonuna gelen raporu oylarına sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yine aynı gündem maddemizle ilgili İmar ve Bayındırlık Komisyonu'ndan
Toplantıda ayrıca ilimiz Dörtdivan ilçesi Merkez Mahallesi Kadılar mevkiinde 2473 numaralı parselde bulunan 88,72 metrekarelik arsanın satışının yapılmasına dair Plan ve Bütçe Komisyonu ile İmar ve Bayındırlık Komisyonu'ndan gelen raporlar ele alındı, oy birliğiyle kabul edildi.
Tahsilin yapılması komisyonumuzca uygun mütalaa edilmiştir. Meclisimizin takdirlerini arz ederiz.
Okulu binası ve bahçesinin dışında yer alan tapunun 2473 parsel nosunda kayıtlı
İl Genel Meclisi toplantıları hafta boyunca devam edecek.
174 sayılı yazısı incelenmek üzere İl Genel Meclisi'nin bulunan ve anaokulu binası ve bahçesinin.